Vezir Hasan Meymendi'den bir nezaket örneği. Hayatı boyunca hiçbir zaman herhangi bir şeyi tek başına yemeyen, yanında bulunan bir hurmayı dahi bölüşen bu güzel insan bir gün dostlarıyla otururken yanlarına bir bahçe sahibi adam gelip tarlasında yeni yetiştirmiş olduğu turfanda salatalıklardan takdim eder. Hasan Meymendi önüne konulmuş taze salatalıklardan birini soyup yemeye başlar. Sonra ikincisini ve üçüncüsünü derken yanında bulunanların şaşkın bakışları arasında tabaktaki salatalıkların hepsini bitirir. Ardından da bahçe sahibine lütuf ve ihsanlarda bulunduktan sonra uğurlar. Döndüğünde kendisine şaşkın şaşkın bakan dostlarına durumu şöyle açıklar. Tabii her zamankinin aksine salatalıkları tek başıma yiyip sizlerle paylaşmadığıma oldukça şaşırdınız. Adam gittiği için sebebini açıklayabilirim. Salatalıklardan ilkini soyup yemeye başladım. Baktım son derece acı. Elbette bundan sizlere veremezdim. İkincisini ve arkasından üçüncüsünü denedim. Onlar da birbirinden acı çıktı. O zaman şundan korktum. Bu salatalıklardan herhangi birinize ikram etseydim, olur ki bunun gayet acı olduğunu söyler, bana iyi niyetle bunları getirmiş insanı mahcup ederdiniz. Bu yüzden ister istemez acısına tahammül ederek hepsini tek başıma yedim. Ama netice olarak adamcağızın gönlünü hoş etmiş oldum.